Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sürtünmesiz ortamda yatay masa üzerinde ipe bağlı kutu ve çizgisel süratiyle R yarıçaplı yörüngede dönüyor. Kutu içine hareketi engellemeyecek biçimde kütle ekleniyor. Buna göre yargılar verilmiş. Yargılardan kaç tanesi doğrudur? Arkadaşlar kutu dönerken kutu içindeki kütle değeri artıyor. Peki buna göre hangisi doğrudur? Biz arkadaşlar doğru, e, dördüncü ifadeden başlayalım. Arkadaşlar eylemsizlik torku dönen cisimlerin dönmeye karşı gösterdiği dirence eylemsizlik torku diyoruz. Eylemsizlik torku da I harfiyle gösterilir ve eylemsizlik tork değeri de M çarpı R'nin karesidir. Arkadaşlar ipin boyu değişmiyor. Yani R yarıçapı sabit. Kütle eklendikçe, kütle arttıkça eylemsizlik tork değeri artar. Eylemsizlik tork artar. Dördüncü ifade doğru. Peki arkadaşlar açısal momentum. Arkadaşlar dönen cisimlerin açısal momentum vardır. Açısal momentum L harfiyle gösterilir. Dışarıdan tork etkisi olmadığı için, dışarıdan onu döndüren bir tork etkisi olmadığı için açısal momentum korunur. Açısal momentum değişmez. Üçüncü ifade doğru. Peki açısal sürat. Arkadaşlar açısal momentum ifadesine gelelim. Açısal momentum bir formülü L eşittir I çarpı W V'dir. Açısal momentum L değeri sabitti. Peki kütle arttıkça I değeri artıyordu. I değeri arttıkça L'nin değişmemesi için açısal sürat değeri azalır. İkinci ifademiz de doğru. Peki birinci ifademiz çizgisel sürat azalır. Arkadaşlar yine çizgisel süratı açısal momentum formülünden bulalım. Açısal momentum L eşittir M V R bağıntısından bulunur. Açısal momentum değişmiyordu. O sabitti. Arkadaşlar yörünge yarıçapı R değeri sabitti. Kütle eklendikçe kütle değeri arttığı için çizgisel sürat değeri azalır. Çizgisel sürat azalır. Birinci ifademiz de doğru. Ve beş. İp gerilmesi azalır. Arkadaşlar ipteki gerilme merkeze doğrudur. İpteki gerilme kuvveti net bir kuvveti, o net kuvvete dönen cisimlerde merkezi kuvveti eşittir. Yani ipteki gerilme kuvveti etki eden net kuvvete merkezi kuvveti. Merkezi kuvvetin de formülü M V kare bölü arkadaşlar yörünge yarıçapı R'dir. Yörünge yarıçapı zaten değişmiyordu, o sabitti. Peki kütle arttıkça hız değeri ne yapıyordu? Azalıyordu. Arkadaşlar hız karesiyle orantılı daha çok azaldığı için merkezi kuvveti azalır ve ipteki gerilme kuvveti azalır. Kaç tanesi doğrudur? beş tanesi doğru. Cevap şıkkımız E olur.